Burası Zap Vadisi. Bu taraf ne tarafı?
Orası Çukurca tarafı.
Çukurca mı? Çukurca tarafı bu taraf. Şimdi normal yoldan giderken e, şuradan tünelden geçiyor.
Çığ.
İnsanlar diyor Allah Allah niye tünel var? Tepeden bakınca olayın gerçek yüzü anlaşılıyor. Bakın şurası çığın aşındırdığı yıllar boyunca. Böyle.
Şurada hala çığ var. Çığın izleri. Oradaki siyah nokta da kardır.
Yani bakın çığ olmasa, o tünel olmasa yol yol yok.
Çığ yol kapanır.
Tünel. Evet şöyle. Bak tünelden çıktı araba.
Hı.
Şu an Zap Vadisi'ni çekiyoruz. Şurası Sümbül Dağı, yılın on ayı güneş. Ay. <laughs> Kar.
Karlı.
Hakkari'ye bakalım. Aha, Hakkari dediğin yerde burası. Aynı anda iki güzel, iki tarafta harika manzara değil mi? Hakkari'de bu.